Adamın ağacını, hurma ağacını taşladı. Atıyor taşı, atıyor taşı. Aşağıya hurma döktü, topluyor. Resulullah Efendimiz gördü. Ey çocuk gel buraya. Niye taşlıyorsun? Hurma yiyeceğim. Karnım aç. Ağacı taşlama. Kendiliğinden bak yere dökülmüşler var önceden. Onlardan al ye. Bu bir terbiyedir. Bu bir terbiye sistemidir. Anlıyor ki ha, büyükler bir şey söyledi. Tamam, çocuk diyor ki aşağıdakini yerim ben, niye ağacı taşlayayım? Başkasının malı zarar veriyor. Komşunun çocuğu senin köpeğine veya çocuğuna zarar verdiğinde onu dövüyorsan, kınıyorsan aslında sen de insan sevgisi, masum olan cana olan düşkünlük yok. Sen kendini aldatıyorsun, gösteri yapıyorsun, riya yapıyorsun, onunla insanların üstüne basıyorsun. Omuzlarına basarak yükselmek istiyorsun. Ben sizden daha hayvan haklarına saygılıyım. Ben sizden daha çok insan haklarına saygılıyım. Benim külahımı anlatırsın sen. Yanlış. Senin elin o çocuğa gidemez. Canı seviyorsan, masuma değer veriyorsan. Ne yaparsın? Güzellikle bir hediye verirsin. Etrafına toplarsın, nasihat edersin. Anlamadı. Annesine babasına meseleyi anlatırsın. Çocuklarınıza hayvan sevgisini öğretin. Komşuluk haklarına riayet et, öğretin vesaire dersin. Bu önemli. Bu hadisede bununla ilgili dinimiz komşuluğa ne diyor? 10 tane görevi var. Komşunun komşuya 10 tane görevi var. Yardım istediğinde yardımına koşacaksın. Muhtaçsa ihtiyacını gidereceksin. İhtiyacını hasta olunca ziyaret edeceksin. Ölüsü olunca cenazesine gideceksin. Sevincini paylaşacaksın. Düğününe gideceksin. Musibete uğrarsa teselli edeceksin. İzni olmadan evinin önünde, evinin gölgesine, güneşini engelleyecek şekilde binayı yüksek yapmayacaksın. Satın aldığın, getirdin, evine getirdiğin hediyelerden, maldan, mülkten, yiyecek içecekten komşuna göndereceksin. Pişirdiğin yemeklerin kokusuyla bile rahatsız etmekten korkacaksın. Bir balık yapıyorsun, bütün apartman kokuyor. Onu bileceksin, önleyeceksin. Herkes rahatsız oluyorsa kötü kokudan önleyeceksin. Kendi canın, malın, çocukların namusunu koruduğun gibi komşunun canını, malını, namusunu da koruyacaksın. Çocuğuna dokunmayacaksın. Bu Müslümanın komşu üzerine haklarıdır.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.